Merhaba, bir soru bir konuya hoş geldiniz. Sorularımız fiiller ünitesiyle alakalı ve ilk sorumuz fiilde kiple alakalı. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem farklı bir kiple çekimlenmiştir diyor. Bu soruyu yapabilmemiz için önce bizim şıklardaki yüklemleri bulmamız lazım. Şimdi yüklemlere bir teker teker bakalım. Çağın büyük devrimleriyle bireyin iç dünyası arasındaki bağlantıları vurguluyor demiş. Şimdi bizim buradaki yüklemimiz vurguluyor kelimesi. Vurguluyor kelimesine baktığım zaman ben vurgu vurguluyor diye yazayım. Şimdi normalde bizim ele alacağımız kip aslında burada nedir? Yor ekidir. Yor eki de şimdiki zamandır. Şimdiki zaman eşittir ne? Haber kiplerinden biri. Şimdi geçtim ikinci şıkka. İkinci şıkta biyoteknoloji ve bilgi teknolojileri insanlığın önüne birçok fırsat çıkardı. Şimdi fırsat çıkardı da baktığımda çıkardığı ele alacağım ben. Buradaki çıkardı kelimesine bakarsam burada da ele alacağım kip aslında dı, di, du, dü. Yani burada da aslında görülen geçmiş zaman var. Görülen geçmiş zamanda haber kiplerinden bir tanesi. Geçtim C şıkkına. İnsanlar bulgular, sayılar veya denklemlerden ziyade anlatılar üzerinden düşünür. Düşünür kelimesini ele alıyoruz. Burada da düşünür kelimesinde geniş zamanı görüyoruz. Geniş zaman, bu da haber kiplerinden bir tanesi. Geçtik D şıkkına. Dünyanın dört bir yanındaki insanlar gittikçe daha fazla hayal kırıklığı yaşamış diyor. Yaşamış kelimesini ele alıyorum. Yaşamış kelimesindeki mış ekini görüyorum ve diyorum ki duyulan geçmiş zaman. O zaman buna da ben haber kipi diyorum. E şıkkına baktığımızda da uzun vadede işlerin nereye doğru gittiğine dair çıkarımlarda bulunalım cümlesinden bulunalım kelimesini hemen ele alıyoruz. Bulunmak sözcüğü alım kelimesinde A burada istek kipi ama biz biliyoruz ki istek kipi dilek kiplerinden, dolayısıyla diğer şıklarımız haber kipiyken E şıkkımız istek kipi ve böylelikle diğer şıkkımızı elemiş bulunuyoruz. Bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.